Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber e, bir tane bug buldum e, oyunda. E, oyundaki bug'u e, size göstermek istedim. Kendi başıma buldum. Kesinlikle videodan almadım. <laughs> e, şimdi e, ilk önce oyuna gidiyoruz. Işınlansak ışınlanalım bir şöyle. Işınlan. Telefona bas. <laughs> Şimdi şimdi bir oyuna girelim şöyle. Oyun yerine gidelim. Sonra oradaki oyunlardan bir tanesine tıklayalım. Yarış mesela. Yarış oyunu. Ya mesela yarış oyunu. Yarış oyunu mesela. Yarış. Koşalım koşalım. Koş koş koş. Yarış oyunu. Yarış oyunu. Ay. Sıkıştım. Sıkıştım ya. Heh. Şimdi buradan bir girelim bakalım oyuna. Şimdi oyna diyelim ve oynayalım. Şimdi kaybettiğimiz anda bir şey olmayacak. İlk önce bir şöyle kaybedelim. Kaybedelim. Kaybettik. Şimdi buradan e, tekrardan oyna düğmesine basıyoruz. Şimdi oradaki reklam düğmesine basıyoruz. Sonra buradaki e, altın gibi sarı bir şey işte, sarı çıkmazsa bir şey olmaz yani. Şimdi oradaki e, şeye tıklıyoruz. Çarpıya tıklıyoruz. Sonra çıkıyoruz. Oradaki çarpıya basıyoruz. Ama oradaki mavi şey dolmadan bir şey olmaz yani. Dol, dolmasını bekleyin. Sonra çarpı geliyor. Sonra e, bir önce bir oynayalım şöyle. Sonra ölelim. Bak gördünüz mü arkadaşlar? Bakın benim benim e, sürem bitse de bakın sürem bitti. Bak yani sıfır olmuştu o. Sonra bir daha oynadık. Sonra şey oldu. E, ondan dolayı tekrardan şey yapabildik. E, oynayabildik. İşte bu bug böyle bir şey. İki hakkımız oluyor. İki hak iki hak bitse de biterse de tekrardan oynayabiliyoruz. Çünkü bu bir tane bug. <laughs> P K X D inşallah bunu kapatmaz. İnşallah. Çünkü bizim de yani ihtiyacımız var yani. <laughs> Var ama yani ee, oynayalım. Kendinize iyi bakın. Arkadaşlar bu video bu kadardı. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın. Videomu like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.